Bunu da bakabiliriz. Bu da bal doldurmuş vallahi. Balları biz almışız da.
Dur bakayım. Başındaymış. Alev aldı.
İsmim Nüsret Koç. 55 yıldır ki arıcılıkla uğraşıyorum. Kamışlı köyünde oturuyoruz. Yazdan yaza geliyoruz.
3 ay burada kalıyoruz Kamışlı köyünde. Doğal bal, kekik balı, doğal bal. Kekik burada çok fazladır. Dağlarımız bütün kekiktir. Organik bal üretiyoruz.
Şeker var mı balınızda?
Yok, şeker yoktur.
Hiç mi yok?
Hiç yok, hiç şeker yoktur.
Genelde insanlar şekersiz bal arıyorlar.
Evet, genelde insanlar şekersiz bal alıyorlar. Hakiki bal buradadır. Şeydir, işte bunu duyurmak istiyoruz. Arıyı seveceksin ki arı da seni seve.
Adım Serkan Koç. Kamışlı köyündeyim. Arıcılıkla da uğraşıyoruz. Köyümüz arıcılığa çok elverişli bir yerde olup yükseltisi fazla olduğundan dolayı bitki çeşitliliği, florası da çok fazla ve çeşitli çiçeklerden oluşmakta. Rakamı yüksek olduğundan dolayı balın kalitesi de artmakta. Organik olması, bitki florası çeşitli olduğu için balın kalitesi de artmakta ve Kafkas arısı ırkı da olduğu için çiçeklerden daha özellikli nektarı toplayabilmekte. Bir de bölgemizde zirai ilaç olmadığı için, zirai ilaçları da kullanılmadığından dolayı o da balın kalitesini artırmaktadır.
Hiç şeker kullanmıyorsunuz değil mi?
Şeker vermiyoruz zaten. Doğal kendi balıyla besleniyor arı. İlkbaharın sadece kekle besliyoruz. Ondan sonra yine arılar tekrar kendi balıyla beslendikten sonra bal dönemine geçiyor. Balı yine Haziran, Ağustos sonu sağımı yapmaktayız. Renk açık amber renginde oluyor zaten. Bal, o da balın kalitesidir. Bir de bal kristalize olur, yani donar. O da balın özelliğidir. Donmayan baldan şüphe edilmesi lazım. Eğer bal donuyorsa ve ağzı da tereyağı kıvamında da eriyorsa bu onun zaten kaliteli bir bal olduğunu gösterir. Bu yıl iklim biraz serin gitti, soğuk gitti. Ortalama işte kovan başına 15 kilo falan alındı.
Satıyorsunuz.
Satıyoruz. Kaliteli olduğu için istekliler de var. Telefonla çoğunu siparişle gönderiyoruz. Kendi balımızı kendimiz satıyoruz.
Buradan çağrınız var mı şekersiz bal arayanlara?
Yani bize ulaşabilirler. Biz her zaman kargoyla veya şeyle gönderebiliriz ve balın kalitesinden de emin olsunlar. Beğenmedikleri takdirde de biz muhatabıyız.